İlişkilere gelelim o zaman değerli izleyenler. Hepimizin kanayan yarası.
Tabii.
Hocam eskiden love bombing mi vardı, ghosting mi vardı, gaslighting mi vardı, ne vardı bu? Ee, eski aşklar nasıldı? Şu ankiler neden toksik?
Hı.
Ne oluyor bu insanlara? Ne oluyor?
<laughs> Yani şimdi şöyle, evet ben şu an kırk beş yaşındayım.
<laughs>
Ee, dolayısıyla doksanlarda geçti benim gençliğim.
Hı.
seksenler çocukluğum, doksanlar gençliğimin geçtiği yıllar. Şimdi o zamanlar cep telefonu yeni yeni çıktı. doksan altı doksan yedi işte.
Hı hı hı.
Ee, o zamana kadar biz gerek e, flört ettiğimiz kızlarla, gerek arkadaşlarımızla e, ya ev telefonunu arardık, insanlar birbirine güvenirdi.
Evet.
İşte şu hafta sonu cumartesi günü saat ikide Taksim'de tramvay durağında buluşuyormuş, buluşuyoruz. Bir daha onu teyit edebilecek ne e-mail var ne cep telefonu var.
Hı. Hiçbir şey yok. Evet.
Dolayısıyla benim dönemimde kadınlar ve erkekler ve insanlar birbirlerine güvenirdi.
Ha.
Şimdi bu çağda e, önce güvenecek sonra sevecek. Biz zaten severdik, sevdiğimiz için güvenirdik.
A, yer değişti ikisi.
Yer değiştirdi. Dolayısıyla ben şimdi mektup yazardım, şiir yazardım işte hoşlandığım kıza.
A, çok güzel.
E şimdi sen yanlışlıkla mektup yazabilir misin?
Yok, hayır tabii ki.
Yani gideceksin o kağıdı alacaksın kırtasiyeden, <laughs> işte renkli kokulu zarflar var filan, böyle çiçekli böcekli falan yani öyle öyle şeyler.
Mümkün değil. Ay güllü falan var değil mi? <chuckles>
İşte onu yala kapat et git postaneye ver. Yani hani anlatabiliyor muyum?
O! Bir sürü iş.
Dolayısıyla bu çağ çok büyük emek var.
Emek de var. Evet.
Çok büyük orada o yüzden ghostingmiş, love bombingmiş. Love bombing dediğin şey şiirdir, mektuptur.
Hı hı.
Yani dolayısıyla
Evet. Ama her gün şiir göndermek, her gün mektup da gönderilmez yani.
her günde değil tabii ki. Her günde gönderilmez.
Tükettik.
İşte yılbaşında kartpostal atardık filan.
Evet.
Şimdi dolayısıyla orada bir konsantrasyon vardı.
Hımm.
Ben işte A, A kızına hoşlandıysam o A kızına işte ismi olsun sana işte Ayşe.
Tamam.
Ben Ayşe'ye odaklıydım.
Tabii, doğru.
Ayşe'nin etrafında tabii ki A, B, C erkekler olabilirdi. Bir küçük rekabet olurdu. Kadınlar daha değerli, erkekler daha değersizdi bak.
Evet.
Bir kadına üç erkek düşerdi o zaman.
Hı hı.
Kim işte maharetini en güzel gösterirse işte kızı kapardı.
O o kızı ağlardı. Aynen. Hı hı.
Şimdi öyle değil. Şimdi bir erkeğe üç kadın düşüyor.
Evet.
O da değişti.
Çok değişti, inanılmaz.
Ben kendi eğitimlerimde de söylüyorum. iki bin on yılından sonra hiçbir teknolojik gelişme bizim ihtiyacımız yok aslında. iki bin onda dursaydı her şey çok güzel olabilirdi.
Hımm.
iki bin ondan sonra bu Instagram, Twitter falan, işte Facebook gibi şeyler artık bütün hem yakın ilişkileri hem kadın erkek ilişkilerini hem de cinselliği falan her alanı çok bana sorarsan olumsuz yönde etkiledi.
Instagram, Facebook. Ah, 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 ah. Evet, evet.
Şimdi eskiden bir insan bizim gençliğimizde Kaç tane arkadaş olabilir? Yazlık arkadaşın olur, dershane arkadaşın olur, okul arkadaşın olur, komşun olur.
Çocuk çocukluk arkadaşı. Evet.
Şimdi hayatında göremeyeceğin bir kadını normal şartlarda İzmir'deki bir kadını İstanbul'dan görebiliyorsun. Antalya'daki bir erkeği Ankara'dan görebiliyorsun. Van'daki bir kadını Maraş'tan görebiliyorsun. Dolayısıyla ne oldu? Çeşit arttı. Ve herkes çok görünür oldu, ulaşılabilir oldu.
Evet.
Her şey bu kadar kolaylaşınca ne olmaya başladı?
Değer.
Daha hedonistik bir hale geldi ilişkiler, haz odaklı.
Hımm, hı hı. Az uzak.
Değeri düştü, nitelik düştü, niceliği arttı.
Hımm.
O yüzden insanlar en ufak bir şeyde ay Tuna da bana böyle yaptı deyip Tuna'dan çok rahat vazgeçebiliyorlar.
E, Tuna yok, başkası Mehmet var hemen anında.
Mehmet var. Ayşe yoksa Fatma var. Fatma yoksa ne bileyim Yasemin var.
Anında değişebiliyor.
Dolayısıyla bu böyle oldu. Şimdi ben doksan yedi girişliyim Bilgi Üniversitesi Sinema Televizyon'a.
Hı.
iki bin ikide mezun oldum. Yani bizim sınıf iki bin ikide oldu. Benim bir son dönem bir şeyim oldu. iki bin üç mezunuyum ben. Ama üniversitenin ilk mezunuyuz biz.
Hı hı.
Bilgi Üniversitesi'nin. Ben üniversiteye disketle girdim. Floppy disketle girdim. Flash diskle mezun oldum.
A!
Biz floppy disketten C D'ye, V C D'ye, D V D'ye, e, harici belleklere öyle mezun olduk.
Hepsi geçti.
Yani Duke Nukem'le girdim, Afterlife e, işte filan derken bilmem ne oyunlarla çıktık biz.
Hı hı.
Dolayısıyla benim özellikle e, yaş grubuma dijital göçmen deniyor.
Ha, vay.
Şimdi baktığın zaman benim kuşağım artık son. Mekanikle dijitalin arasında kalan köprüyüz biz.
Hı hı.
O yüzden benim kuşak, yani şu anın kırk beş, kırk altı, kırk dört, kırk üç, yani kırklı yaş grubu biraz daha sevmeyi, sadakati, değeri bilen insanlar.